S çağır ya. Abi yok deyin ya.
<coughs>
İnternet kötü deyin.
Arkadaşlar Ferit R P S yapıyorum size. Yıllardır iyi oynuyor R P S yapıp yanına toplar iyi oynayan çoluğu çocuğu A D A D spamler. Sağda solda kendini övdürtür o çocuklara.
Neler diyor arkadaşına?
Sen de zannedersin ki Ferit iyi. Ferit boktan oyuncudur, kendini keriletir. Ferit boktan oyuncudur. Madem bana boktan oyuncu diyor, gelsin beni kerilesin de görelim.
Buna seni amına koyayım.
Ne zaman oynasak nedense kill death ratio'da hep Ferit'in üstündeyim.
Madem o kadar iyi gelsin
Tamam dön dön Eray.
Neden attı o zaman? Tam tuvalet tuvalet.
taşısın diyor, ben daha iyiyim.
Niye smoke attı o zaman orası böyle?
Ya kanka yok mu X COM, X COM bir şey onu oynasın ya.
Sen mi attı oğlum smoke? Smoke ne amına?
Şu adamı bırakın F P S falan önermeyin ya.
Burada da yok da short vardır.
Gitsin karakterleri ilerlesin.
Short gibi ya oyun.
Turn based oyunlara yönelsin ya.
Kapı mı açıldı?
Bak bak klasik ölmüş yine izliyordum.
Gelsin
Neden attı o zaman?
Baba yine kendini
taşısın diyor, ben daha iyiyim.
Tuvalet tuvalet.
taşıtıyor bak bak. Bak klasik kendini taşıtırken Ferit. Bir söylesenize bir taba bassın.
Bu oyunda bu arada iyiydi, iyi vurmuştu.
Ya kanka yok mu X COM, X COM bir şey onu oynasın ya.
Ben bu yayını izledim Ferit abinin.
Şu adamı bırak.
Taba basarsa kötü değil şu an.
Söylesene bir taba bassın lan. Taba bassın ya. Bir taba bassın, build alacağım. Allah aşkına bir taba bas, build alalım ya. Yok bugün salaklarla girmiş ondan böyle.
İyi vurmuştu aynen.
Daha akıllı çocuklarla giriyor normalde. Bugün salaklarla girmiş.
Ya abi ne yapmış? <laughs> Benim benim bu fotoğrafımı nereden buldunuz ya?
En son Rainbow Six oynadık işte. Ferit'i ben sırtladım.
Bu
Ne yapayım?
En son Rainbow Six oynadık, ben taşıdım buraya.
<laughs>
<laughs> Abim iyisin abim. Cansın abim. Jaho abim. En son Rainbow Six oynadık, ben taşıdım buraya.
E, kayıtları var. Twitch Rivals. En alttaydın Ferit. En alttaydın oğlum. Ayetler var abi. Evet. Rainbow maçından S S'ler geldi. Ee,
üç kill fazla ha. üç kill'in tafrasını yapıyorlar. Birbirlerine üç kill'in tafrasını yapıyorlar.
ee, evet.
Spam başlatıyor.
Lanet olsun oğlum, bu adamların ikisi de çok fazla yaşlanmaya başladı. Dedelerim kavga ediyor kendi aralarında.
O belli değil ya. <clears throat>
Ahmet abi aynı film gibi oynuyor bu arada C S'yi.
Bak bak bir de full fokus ya bak bir de. Ananı kanka.
O da
O da H S falan. Kanka Allah aşkına Ahmet'le bir V S atalım da benim kolları bağlayın ama.
Benim Ebo Eğim bu. Ebo Eğim. Nerede görsem tanırım bunu.
Ben böyle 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 oynayacağım. Ağzımla basacağım ya mouse'a. Şu an ne yapıyor? C S mi oynuyor?
Bir de bir de bir yandan da bir yandan da Ferit abiyi sallamak için Ferit abinin R P'si abi nasıl görüyorum onu falan yapıyor.
Ya senin iyi bir s**eyim ya gerçekten abi.
Abi adam
Oğlum sen yıllardır mouse kullanıyorsun. Bu mouse hakimiyeti ne?
Adam
Ferit'le Discord'a girip Ferit'le dalaşa girmeyeceğim ben. Çünkü Ferit pis konuşmayı seven bir insan. Ben arkadaşlarım hakkında pis konuşamam aga. Ben pis konuşamam.
Let's go. Saygım arttı hocam.
Kendisi istiyorsa benim Discord'uma gelebilir.
Saygım arttı.
Discord'um herkese açıktır.
Bu adamı seviyorum dostum. <coughs>
Ya alo.
Aa.
Ya çaktım.
Davet at. <laughs> Abu.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun benden?
Nereden attın oğlum davet?
Dur chat'i bir
Alo.
Kill
süre kapatayım da
İki
yok ki bizde.
kapatmasın yüzlerime.
gram eğiminle bana ne artistik yapıyorsun Ahmet?
Efendim?
Sen yıllardır şu mouse'u kullanıyorsun. Şu eğimini gördün mü sen hiç? Bir kliplerini izledin mi?
Hangi klip abi?
Bana atıyorlar abi kliplerini sürekli. Önündeki adamları vuramıyorsun. beş yüz mermi atıyorsun.
E senin de var öyle kliplerin.
Rainbow...
Nereden taramaya başlamış? Abi Ahmet abiyle eğimimiz aynı seviyede bu arada. İkimiz de rezaletiz.
Ama flash istiyor mu?
Oo, bu da kötüymüş.
Abi yok. Egg yedi galiba.
Wow man.
Flash.
Güzel.
Rainbow'da ne zaman taşıdın beni ayrıca?
Geldi linki sana atmadılar mı?
Hayır, atmadılar.
Atın Ferit abinize linkini.
Ne zaman taşıdın? yüz tane oyun attık.
Atın linkini.
Bir tane oyun kazan.
Linkini.
Onun S S'ini mi aldın bir de?
Almadım, çocuklar attı
Kanka bak bunlar vallahi yaşlanmış kanka. Bak kendi aralarında ettikleri kavgalara bak kanka. Yemin ediyorum şu adamlar
bana.
Ne yapacaksın?
şu kavga edecek adamlar değil. Bu adamların ikisini bir araya getirsen neler neler kurarlar, ettikleri kavgaya bak kanka adamların.
WhatsApp P P mi yapacaksın?
WhatsApp P P yapmam kardeşim, benim değil, çocuklar attılar Grimlox'ın yayınında bulmuşlar.
<laughs> İki, iki boomer savaşıyor
Atsanız merak ettim ya.
Atsanıza bir
bak.
Beni, benim chat'e sıksanız abi.
görsün Ferit abiniz. Çok gerilmiş. Atın bir görsün. iki sıfır oynamışsın.
Bakıyorum.
İyi ki kill.
Grim sıfır vurmuş.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir yan yana görmeyi özlemişim yalnız şu ikili ya. Harbiden birbirlerine şimdi çocuklukta böyle bir şımarıyorlar ya. Bu böyle işte internet kafeye gittiğin arkadaşınla birlikte sidik yarıştırmak gibi bir şeydir. Çok eğlencelidir. O içindeki çocukları öldürmemişler bak.
iki sıfır. E oğlum kazanmışız zaten bunu.
Tamam kardeşim. S S'in geldi koçum.
üç kilo öndesin.
Bu ikili H bir Z bir yazacaksın kanka.
Helal abi. üç kilo öndesin. Helal abi.
Ne otuz kill mi alacağız Rainbow koyup?
<laughs> Oğlum birinci.
Birinci de yedi kill almış.
Oğlum. Oğlum bir gün Rainbow mu ya? Ama çok çar geldi ya.
Abi bende var da ne yaptıkları konusunda hiçbir fikrim yok bu arada.
Map'ler falan da
Bende var ama hiç bilmiyorum.
kayboluruz. Hatırlıyor musun eş rushlarımı? Eş alırdım böyle en önden. Şöyle şöyle lean yapardım böyle sağ sol.
Ben de ben hep E Q E Q ben de rush yapıyordum da ben genelde elime alıyordum. Ben kapkan kardeşim. Bizim işimiz kapkan. Biz kapkan. Kapkan kardeşim. Kalinka. Oynayalım bir ara ama.
Bir garip oldum.
Şu C S ikiye
Bayağıdır yan yana görmüyordum. Bir garip oldum ikisini yan yana görünce ha.
Vallahi
alışayım, beraber oynayalım s**tim ha?
Kanka C S iki senle gerçekten olmaz da. Rainbow
Niye
Bak
oynarız ama.
oynamıyorsun?
niye gerçekten olmadı bunu ha?
Niye oynamıyorsun arkadaşınla ya?
Oğlum faciasın. Gerçekten faciasın. Bir de C S iki senlik değil. Daha böyle <laughs> tactical F P S oynaman lazım senin.
Kardeşim C S ikide on bininci olacağım.
Rainbow falan gibi. Bir taktik.
on bininci. Oradan sana bir selam çakacağım ben.
on bin de.
Ben.
Tamam lan on bin ol.
Sen on dört binmişsin öyle dediler.
Yok on bin az ama.
Sana on dört bin dediler.
on dört değilim ya. on üçüm ben. on üç bin iki yüz falan, on
Hmm.
Tamam, WhatsApp'a koydun mu on üç bin?
üç bin yüz falanım. <laughs> Sen on bin ol, söz atacağız lan. Ama Rainbow oynayalım bence asıl.
<laughs> Oğlum Rainbow daha kötü, anlamıyorsun. Adamlar çok fazla büyük olmuşlar, anlıyor musun?
Bak Rainbow kadroyu kuruyorum. Bekle. Rauf, sen, ben,
Ay. <laughs>
Şu an yemin ediyorum açtım yayın izle, yayın izlermiş gibi hissediyorum kendimi.
kendine müzisyen.
İnanılmaz yayın izlermiş gibi hissediyorum.
Bir de Eray Eray.
Eray'ı muteler.
Bak bu beşli Rainbow oynayalım.
Eray'a cevap vermez bu.
Eray'ı mute'larım ama.
İzlemedim. İzlemedim. İzlemiş yazmayın. İzlemedim. Ya diyorum ki sana bak. Ben Twitch tarihinin geçmiş, şimdiki zaman, gelecek zamanların bütün jenerasyonlarını araya getir. Ya analizde taşşaklarımı öptürürüm ya piyasaya bak. Çünkü ben senelerdir izleyiciyim kardeşim. Adamların içini dışını biliyorum. Bu kadar basit. Ağlama ağlama. İzlemiş deme ağlama.
Tamam Eray'ı mutlu.
Eray'la muhabbet
Ağlama.
Ya kralım niye
ederim ama Rainbow oynayamam kralımla.
Heh.
Çok zor olur yani.
Doğru. Sever ama şey yapamaz.
Abi vuruyorum mermi gitmiyor ya falan başlarsa olmaz yani.
Efe yok. Sen ağlıyorsun chat, sen ağlıyorsun.
Yorgunluk yaşatır.
Öpüyorum kardeşim, yayınların olsun.
Sen ağlıyorsun chat.
Eyvallah. Şu iki ikilinin atın şeyini de WhatsApp'a koysun Ferit abim.
C V.
C V'ye koysun.
İyi vurdu bu arada. Harbiden iyi vurdu. Benden en azından iyi.
İyi yayınlar Ferit abi. Gitti mi?
Gitti gitti. Kötü konuşabilirsin şimdi arkasında.
Bu
Güzel. Like'ını attım. Güzel olmuş. Güzel video.